Merhabalar ve hoş geldiniz. Bugün beyninizin yaşlanmasını önlemek için 5 alışkanlıktan bahsedeceğiz. Beyin sağlığı, genel yaşam kalitemiz için büyük bir öneme sahiptir. İlk alışkanlığımız düzenli egzersiz. Araştırmalar, haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta egzersizin beyin sağlığına önemli katkılar sağladığını göstermektedir. Egzersiz, beyne kan akışını artırır ve yeni nöronların oluşumunu teşvik eder. Bu da bilişsel işlevleri geliştirir ve demans riskini azaltır. İkinci alışkanlığımız zihin egzersizleri yapmak. Bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek veya enstrüman çalmak gibi aktiviteler beyindeki sinaptik bağlantıları güçlendirir. Bu faaliyetler beyindeki nöronları aktif tutar ve nöroplastisiteyi artırır. Zihin egzersizleri sayesinde yaşlandıkça bilişsel gerilemeyi önleyebiliriz. Üçüncü alışkanlığımız sağlıklı beslenme. Akdeniz diyeti gibi besinler bakımından zengin diyetler beyin sağlığı için oldukça faydalıdır. Bu diyetler antioksidanlar, omega 3 yağ asitleri ve vitaminlerle doludur. Bu bileşenler beyin hücrelerini hasardan korur ve bilişsel fonksiyonları destekler. Dördüncü alışkanlığımız kaliteli uyku. Yeterli ve düzenli uyku, beynin kendini yenilemesi ve toksinlerden arınması için gereklidir. Uyku sırasında beyin, öğrenme ve hafızayı destekleyen önemli süreçleri yönetir. Uyku eksikliği ise bilişsel işlevleri olumsuz etkiler. Beşinci alışkanlığımız stresi yönetmek. Kronik stres, beyin sağlığını ciddi anlamda bozabilir. Stres yönetimi teknikleri arasında meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri ve düzenli molalar vermek yer alır. Bu yöntemler kortizol seviyelerini düşürür ve beyin sağlığını korur. Unutmayın, düzenli egzersiz, zihin egzersizleri, sağlıklı beslenme, kaliteli uyku ve stres yönetimi beyninizi genç ve sağlıklı tutmanın anahtarlarıdır. Bugün bahsettiğimiz alışkanlıkları denemeye başlayın. Beyin sağlığınızı nasıl koruduğunuzu bizimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.